Merhaba arkadaşlar. Bugün Newlife'ın Smart Cup L E D'li e, termosu ile birlikteyiz. Bununla ilgili size kısa bir video çekmek istiyorum. Bu, bu şekilde ısıyı ölçebilme özelliğine sahip. Dijital. Şimdi ben suyumu kaynattım. İçinde filtre özelliği de var. Bu şekilde bitki çaylarınızı falan içebilirsiniz. Şimdi kaynamış suyunu suyu içine döküyorum. Kapatıyorum. Şimdi derecesine bakacağız. Bakın şu anda seksen dokuz dereceye çıktı. İçindeki kaç derece onu ölçüyor. doksan üçe çıktı. Bu sayı gitgide artıyor. Ee, gayet güzel bir termos bence. İş yerinde, spora giderken kullanabilirsiniz. Seyahatlerinizde kullanabilirsiniz. Ee, biz bunu ortalama iki yüz kırk lira civarı bir fiyata aldık. Ee, sıcaklığı ve soğukluğu içerisinde uzun süre tutabiliyor. Ee, ben gün boyu denedim. Ee, sıcak ve soğuk kalabiliyor. Soğuk suyu koyduğunuzda da soğuk kalıyor. Sıcak koyduğunuzda sıcak kalıyor. Bakın doksan bir dereceye çıktı. Ee, bunun dijital olayı pilli. Pili bittiği zaman burayı tamamen söküp pilini değiştirebiliyorsunuz ve bu şekilde yeniden kullanıma açık hale geliyor. Bence gayet uygun fiyatlı bir termos. Ee, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.